Aşağıda bazı yörelerde yapılan hayvancılık faaliyetlerinin yoğunlaştığı yerler ve yoğunlaşma nedenleri eşleştirilmiştir. Bunlardan hangisinin yapılma nedeni yanlış verilmiştir? Erzurum-Kars yöresi Türkiye'de yaz yağışları alan bir yöredir. Buna bağlı olarak otlak ve meraların geniş yer kaplamasından dolayı mera hayvancılığı yapılmakta, büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Bu bilgi doğrudur. Muğla yöresi kıyı Ege'de bulunmasına rağmen dağlık bir yapıya sahiptir. Akdeniz iklim özellikleri görülen bu yörede bitki çeşitliliği fazladır. Buna bağlı olarak da bölgede tarımın sınırlı bir şekilde yapılması, arıcılık faaliyetlerinin yoğun yapılmasına sebep olmuştur. Özellikle kümes hayvancılığının yapıldığı yerler büyük şehirlere yakın sahalardır. Çünkü büyük şehirlerde tüketici nüfusun fazla olması ve yakınlıktan dolayı pazarlama koşullarının daha uygun olması, büyük şehirlere yakın olan küçük kentlerde, küçük şehirlerde kümes hayvancılığının yapılmasına sebep olmuştur. Türkiye'de özellikle ahır hayvancılığının geliştiği yerler şeker fabrikalarının bulunduğu sahalardır. Çünkü bu fabrikalarda işlenen şekerin atığı olan küspe hayvancılıkta, ahır hayvancılığında yem olarak kullanılmaktadır. Sonuncu maddede ise Doğu Karadeniz'de balıkçılığın kışlar sıcak olduğundan dolayı yapıldığından bahsedilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Doğu Karadeniz'de yer şekillerinin etkisiyle alternatif iş imkanları bulunmadığından, örneğin tarım yapılabilecek alanın sınırlı olmasından, sanayi kurulabilecek alanın yer şekillerinden dolayı sınırlı olmasından dolayı insanlar mecburen balıkçılıkla uğraşmaktadır. Cevabımız E seçeneğidir.